Değerli arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Ee, bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonu Anthony A J Joshua ve Oleksandr Usyk karşılaşması oldu. Oleksandr Usyk çok daha hafif, boyutlarının çok daha küçük olmasına rağmen ağır sikletin kralını kendi evinde tahtından etti. Ağır sikleti adeta sarstı. Dünyada atılan başlıklar bu yönde. Ee, ve bu karşılaşmanın yarattığı şok dalgaları dünyayı etkisi altına almaya devam ediyor. Epeyce bir sürede etkisi altına almaya devam edecek ki ben başından beridir söylüyorum. Bu karşılaşma gerçekten anekdot niteliğinde bir karşılaşma olacaktır dedim. Bu laf tamamen bana ait, asla bir yerden duymadım ve aynen de öyle oldu. Tabii ki bu önemli açıklamayla ilgili de önemli isimlerden peşi peşine açıklamalar geliyor. Anthony Joshua neler yapabilirdi? Bir sonraki sefer neler yapması gerekiyor? Gerçekten rövanş yapmalı mıdır? Tavsiyeler var, öneriler var. Ee, tüm bunları vakit buldukça derliyorum, sizlere aktarıyorum. Bu önemli isimlerden bir tanesi de Iron Mike Tyson kısa bir açıklamada bulundu. Daha sonra e, Tyson Fury'nin babası John Fury çok detaylı, çok önemli tespitlerde bulundu. Özellikle de boksla ilgilenen arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın bu tür açıklamaları çok dikkatli dinlemelerini ben özellikle e, tavsiye ediyorum. Tabii ben dün e, vakit bulamıyorum hepsine video yapmaya. Dün e, Joshua Usyk soruşturması başlıklı bir haber paylaştım web sayfamızda. E, ve o haberi de e, dikkatli bir şekilde e, okumanızı tavsiye ediyorum. Özellikle de boksla ilgilenen e, arkadaşlarımız için e, iyi olacaktır e, düşüncesindeyim. Arkadaşlar, e, bu maç çok konuşulacak. Daha önce de söylediğim gibi ben e, tekrardan Anthony Joshua ile ilgili kısa bir açıklama yapacağım haberin detayına geçmeden. Haber uzun çünkü. Anthony Joshua'yı böyle bir maç seçtiği için ben tebrik ediyorum değerli arkadaşlar. Yani eleştirebiliriz ama Oleksandr Usyk gibi tehlikeli teknik bir adam ki az önce e, John Fury'nin e, az sonra neler söylediğini göreceksiniz. Bu dedi profesyonel bir teknisyen dedi arkadaşlar. Oleksandr Usyk'le ilgili. O nedenle ben Anthony Joshua'yı böyle tehlikeli bir maç seçtiği için de tebrik ediyorum. Onun da hemen haberin başından söyleyelim. Tabii çok konu var konuşulacak. Ee, bu haberlerle işte bir yerden başlayacağız. Tüm bu önemli isimlerin açıklamalarını hep birlikte e, yorumlayacağız arkadaşlar. Mike Tyson'dan Joshua ve Usyk yorumu geldi. Halen en genç dünya ağır siklet boks şampiyonu olma unvanını elinde tutan, iki kez dünya şampiyonu olan, tartışmasız eski dünya ağır siklet boks şampiyonu Iron Mike Tyson yaptığı açıklamada Joshua ve Usyk dövüşünü izledikten sonra belki her ikisi için de o gece kötü bir gündü dedi Mike Tyson.
Bu performanslara göre her ikisinin de prime dönemimde beni yenebileceklerini gerçekten düşünüyor musunuz diye bir de soru sordu. Ee, bu şekilde bir tweet attı Mike Tyson. Alexander Usyk ve Anthony Joshua'nın onu en iyi döneminde yenecekleri yönündeki imalara güldü. Mike Tyson her ikisinin de performansını beğenmiyor. Ee, özellikle de e, Alexander Usyk'in son roundun son anlarında yaptığı e, saldırının e, çok daha iyi bir şekilde sonuçlanmasını bekleyenler arasında, öyle tahmin ediyorum. Mike Tyson böyle bir açıklama yaptığı için. Usyk cumartesi gecesi Tottenham Hotspur stadında rakibine adeta boks dersi vererek W B A, W B O ve I B F Dünya Ağır Siklet Şampiyonluklarını göz kamaştırıcı bir şekilde kazandı. Rakibi Joshua'dan yedi nokta altmış iki santim daha kısa olan ve yaklaşık dokuz kilogram daha hafif olmasına rağmen daha küçük ve kıvrak meydan okuyucu olan Usyk, çok daha büyük rakibini yetmiş bin taraftarın önünde kusursuz bir kolaylıkla tahtından indirdi. Bu büyük karşılaşmada son roundun son saniyelerinde Ukraynalı'dan Mike Tyson tarzına yakın bir çeşit saldırı sonucu iplere yaslanmak zorunda kalan Joshua karşılaşmayı knockout ile kaybedebilirdi. Eski Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Mike Tyson bu performanstan çok fazla etkilenmediğini söyledi. Görünüşte göze çarpan ilk şeyin fiziksel avantajları göz önüne alındığında A J'in Usyk'e baskı yapmayı seçmemesi ve bunun yerine mesafede kalarak boks yapıyor olması oldukça tuhaf göründü. Amatörde üç yüz elli kez dövüşmüş, iki bin on iki Olimpiyat oyunlarında altın madalya kazanmış ve Cruiserweight'te tüm kemerleri toplayarak tartışmasız Cruiserweight şampiyonu olmuş otuz dört yaşındaki Ukraynalı boksör en mükemmel bir şekilde karşılaşmayı sonlandırdı. Ancak İngiliz boksör performansından hiç pişmanlık duymadığını ve iki bin yirmi ikide rövanş maçında mağlubiyetinin intikamını alabileceğinden emin olduğunu söyledi. Anthony Joshua yaptığı açıklamanın devamında maç iyi gitseydi mükemmel olurdu ama olmadı. Bu yüzden geriye bakıp pişmanlık duymuyorum, duyamam dedi. Joshua dokuzuncu rounddan itibaren sağ gözünde oluşan şişkinlikten dolayı göremediğini de sözlerine ekledi. Şu anda pozitif olan tek şey rövanş hakkımızı kullanarak tekrar dünya ağır siklet şampiyonu olma şansımdır dedi. Yaşanan olaylara olumsuz bir bakış açısıyla bakmaktan bıktım dedi Anthony Joshua. Ben zayıf bir insan değilim. Ben asık yüzlü somurtkan birisi hiç değilim. Eve gidip bunun için ağlamayacağım. E, ağlamayacağım da çünkü bu bir savaştır. Bu uzun bir süreçtir. E, bu yaptığım son dövüş elbette değil. Çalışma masamıza geri dönüp çalışmalar yapacağız. Buna zamanımız var dedi. E, Beni kaldırıp sırtımı sıvazlayacak birine güvenemem. Bu yüzden başımı avuçlarımın arasına alıp bütün gece ağlamayacağım. Sadece spor salonuna geri dönmek ve kendimi geliştirmek için tekrar çalışmaya başlamak istiyorum dedi. Kendi kendimi tekrar ayağa kaldıracağım. Bu dövüşte öğrendiklerim sayesinde bir sonraki dövüşte iyi bir galibiyet alacağıma inanıyorum. Ben çabuk öğrenen birisiyim dedi ve geri döneceğiz dedi Anthony A J Joshua. W B C Dünya Ağır Siklet Şampiyonu Tyson, The Gypsy King Fury'nin babası, eski boksörlerden ve şu anda da antrenör kendisi biliyorsunuz. John Fury de Joshua ve Usyk karşılaşmasıyla ilgili B T Sport Boxing'e yaptığı açıklamada Usyk çok tuhaf bir adamdı ve muhtemelen daha önce hiç kimseyle böyle dövüşmemişti. Joshua'nın yapması gereken Chisora'nın oyun planını benimsemek olacaktı. Çünkü Usyk karşısında Chisora Joshua'dan daha iyi bir iş çıkardı dedi. İşte arkadaşlar ben de bunları anlatıyordum. Bu maç olana kadar Chisora'nın yaptığının bir tık üstünü yapması gerekiyordu Anthony A J Joshua. Çünkü o kadar çok şey var. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Her ikisi de e, e, başı hedef aldılar. Anthony Joshua'nın tahmin ediyorum yedinci sekizinci roundlarda özellikle body shot yapması, özellikle arka arkaya beş yumruk. Ben bunu canlı yayında da söylemiştim. Arka arkaya beş yumruk attı Oleksandr Usyk'e. İşte o İngilizlerin buckle dediği büküldü Oleksandr Usyk. Ama işte arkasını getiremedi. Neden getiremedi? John Fury çok iyi bir tespit yapmış. Mükemmel bir tespit yapmış. Yaptığı işte daha güçlü özelliklerini ön plana çıkarıp daha kurnaz bir şekilde dövüşseydi bu A J için çok daha iyi olabilirdi. Ben çok şaşırdım çünkü Joshua büyük bir adam. Biraz fazla kilo vermiş olması da sorunlarını derinleştirmiş olabilir. Yapması gereken şey Usyk'i üzerinden atmak, ona, onu baskı altına almak ve sakinleşmesine asla izin vermemekti dedi John Fury. Haberde de Joshua e, baskı yapmaya çalıştı ama Usyk'in ayakları çok hızlıydı ve Joshua her seferinde çaresizce yakalandı. Joshua Usyk'e ulaşamayacağını anlayınca onun ileri çıkıp yumruk atmasını beklemeye karar vermiş gibi e, görünüyordu dedi. Zamanlama ve e, ayarlamaları daha iyi olsaydı Joshua için bu durum işe yarayabilirdi. Yine de dövüşü kazanmak için gereğinden fazla yumruk atabilirdi. Ancak Usyk'in tuhaf stili nedeniyle doğru zamanlamayı bir türlü yapamadı dedi. A J'in köşesi işleri değiştiremedi.
Yine e, John Fury yaptığı açıklamada planınız işe yaramadığında onu değiştirmek sizin elinizde ve A J'in ekibi bunu, bunu hiç yapamadı. sekizinci roundda A J'ye akıllı ol ve e, kısa direklerinin, jablarının arkasında çalış ve akıllı ol diyorlardı ama işe yaramadı. Çünkü usta bir teknisyenin, Usyk'in önündeydiler. Maçın başından sonuna kadar Usyk'in kurduğu oyun planını oynadılar. Yani Usyk'in oyununu oynadılar. Kendi oyunlarını hiç kuramadılar. Oyun kurmak için özel bir çaba da zaten göstermediler. Bu durum tamamen köşenin hatasıydı dedi John Fury. Joshua'nın köşe adamı Rob McCracken dövüşte kendi çapından çıkmış gibi görünüyordu ve doğru cevapları bir türlü bulamıyor gibiydi. Boks hayranları iki bin on dokuzda Andy Ruiz Junior'a kaybetmesinden bu yana Joshua'ya McCracken'ı terk etmesi için çağrıda bulunuyor. Ancak Joshua inatla ona bağlı kalmak istiyor. İşte arkadaşlar, yeri gelmişken söylüyorum, unutuyorum çünkü videonun sonunda. Duygusallık olmaz bu işte. Anthony Joshua'ya Andy Ruiz Junior maçından bugüne kadar antrenörünü değiştirmesi gerektiğini söyleyen çok önemli isimler çıktı. Ben hem Deontay Wilder'ın antrenörü Jay Deasy hem de Rob McCracken'ı e, belki arkadaşlar e, alınacaklardır ama ben bu iki adamı kolejli beden eğitimi öğretmenlerine benzetiyorum arkadaşlar. Yani Joshua'nın olduğu seviyede çok önemli seviyede olan antrenörler var. Önemli antrenörler var. Hem teknik hem psikolojik olaraktan çok güçlü antrenörler var. Bunlarla çalışması gerekiyordu. Parası mı yok e, Anthony Joshua'nın? En zengin boksörlerden birisi. İstediği en büyük, en önemli e, spor salonlarıyla çalışabilir. E, antrenörlerle çalışabilir. En iyi sparring partnerlerini getirebilir. Getiremez mi? Sadece bir adamla sparring yaptım dedi. Bu yeterli olacaktır bana dedi Anthony A J Joshua. Maç öncesinden hatırlıyorum e, açıklamalarını. Joshua kariyerinin bu noktasında muhtemelen kariyerinin sonuna kadar Rob ile devam edecek. Bu bir evlilik gibidir. Joshua sadakatinden dolayı Rob McCracken'ı yine terk etmeyecektir dedi. Ben de terk edeceğini pek zannetmiyorum. Usyk asla zorlanmadı. Baba Fury <clears throat> Joshua'nın yapmasını istediği konu hakkında gözünü budaktan esirgeme, sonuna kadar bastır e, Usyk'e. E, artık o Usyk çalışamayacak duruma gelene kadar baskı yapmaya devam et dedi John Fury.
Geçen cumartesi günü Joshua'ya koçluk yapsaydı ne yapardın sorusuna da hakemi terlet ve onu yolundan çıkar derdim dedi. Yeterince büyüksün, yeterince güçlüsün, kendine inan ve hakemi aradan çıkar. Kısa direklerin arkasında akıllı olmaya çalışma dedi. Saldır. Boks yapamazsınız siz bu adama dedi diyor. Yani John Fury'nin demesi. Bu adama sert davran, onu döv, rahat olduğu bölgelerde onun kalmasına asla izin verme. Onu aradan çıkar. Kendine inanmalısın ve Joshua'nın kendisine yüzde yüz inandığına ben asla inanmıyorum dedi John Fury. Yani Joshua o özgüvene sahip birisi değil. Joshua sıkı bir adam mıdır? O gece bize bunu gösteremedi dedi Baba Fury. Eğer e, kaybediyorsanız hadi başlayalım demelisiniz. Büyük ve güçlü bir adam. bir doksan sekiz boyunda, yüz on beş kiloda. Baktın boks işe yaramıyor, o zaman siperlere girmelisin. Ama Joshua bunu yapmak da istemedi çünkü yeterince yakıtı yoktu dedi. Bu da başka bir konu. Joshua dövüşte Usyk'i hırpalamaya hiç çalışmadı dedi haberde ve bu oldukça şaşırtıcıydı. Joshua'nın dövüş sırasında Usyk'e yaslanacağını, iteceğini, dirsek atacağını, kafa atacağını, bel altı vuracağını ve kafa arkasına yumruk atacağını beklerdik. Fakat hiçbirini yapmadı ama bunlar zaten Joshua'nın hiçbir zaman tarzının da bir parçası olmadı. Kirli dövüşmek Joshua'nın hiçbir zaman gerçekten tarzı olmadı. Tyson Fury'nin Deontay Wilder'la yaptığı rövanş maçında gördüğümüz kabadayı taktiklerini Joshua asla yapmaz. Çünkü Joshua kuralları esneterek değil, uygulayarak kazanmak isteyen bir karakterdir dedi haberde. Joshua hileyle karışık faul yapmaya başlasaydı Usyk'in nasıl tepki vereceğini görmek gerçekten çok ilginç olurdu dedi. Joshua ona bel altı vuruşlar yaptığında Usyk'in hakeme baktığını gördük. Ancak sonraki roundlarda işler onun için, yani Joshua için kötü görünmeye başladığında A J'in Marquess of Queensberry, hani bu bin sekiz yüz altmış beşte kabul edilen boks kurallarının dışına çıkmaktan e, vazgeçtiğini de görmedik dedi. Yani temiz boks yapmaktan vazgeçmedi A J. Problemin içinde olmasına rağmen temiz dövüştü diyor. Tyson Fury Usyk'e karşı kötü bir şekilde kaybediyor olsaydı sizce neler yapardı? Kazanmak için faul yapmaya, hile yapmaya başlar mıydı? Bunu kimse garanti edemez. Joshua Usyk'in gücünü tattıktan sonra aşırı tedbirli oldu. John Fury açıklamalarının devamında her şeyden önce Joshua Usyk'in gücünü çok erken tattı. Birinci round onuncu saniyeden bahsediyor.
O andan sonra Joshua knockout olma endişesiyle sürekli aşırı şekilde dikkatli olmayı seçti. Usyk'ten gelen sert solun tadına erken baktı ve bu onu çok erken sarstı. Sanırım e, gücü erken tattı ve rahat olabileceği alana çekildi. Biliyor musun? Akıllıca boks yapacağım ve en son round'un bitiş zili çalana kadar ayakta kalmaya çalışacağım düşüncesi vardı. Anthony A J Joshua da dedi. Ama tüm bunlar kazanmak için asla yeterli değildi dedi Baba Fury. Ben şahsen Joshua'nın e, yapacaklarını yapmaktansa kazanmaya çalışırken düşüp sayılmayı tercih ederdim. Beni dinleyin. Joshua ve Usyk dövüşü gerçekten harika bir dövüştü. Benim çok hoşuma gitti dedi Baba Fury. Bir şey söyleyeceğim. A J'ye vurmaya bir ara verin dedi. Yani onu böyle hani sürekli eleştirmeye bir ara verin. Çünkü bu onun hatası değildi. Asıl hatalı olan A J'in köşesiydi. Köşedeki adamların onu bu zor durumdan kurtaracak beyinleri hiç yoktu dedi. Köşedeki adamların dövüş oyununu bilip bilmediğinden A J'in çok emin olması gerekirdi en başından dedi. Joshua'yı ilk roundda gerçekten oyundan çıkartan şey ters gardlı Ukraynalı'nın sol direk yumruğuydu. Ayrıca o anda Usyk'in sol yumruğunu ne kadar hızlı, keskin, şiddetli ve isabetli vurduğunu da gördük dedi haberlerde. Usyk sol direğiyle son derece etkili ve isabet ettirmede başarılıydı. Ardından Joshua ona karşı koymadan e, sıyrılıp kurtulmakta da başarılı oldu. Joshua dövüşte sadece birkaç kez Usyk'i saldırıya geçtiği anda yakaladı. Ancak bunu yeterince sık yapmadı. Joshua erkenden agresif olmaya çalıştı. Ee, Usyk'e pek bir şey yapamadı. Joshua'nın normal dövüşlere göre kıyasladığınızda yumrukları bile eksikti. Evet arkadaşlar, yani bunun bir türlü, bunun hemen şuraya bir nokta koyacağım ben. Bunun bir, tür, bir sürü açıklamaları olabilir. Joshua bir kere kariyerinin en hafif kilosuyla çıktı. Bu bir etken olabilir bir. İkincisi arkadaşlar, sizin içinizdeki cevheri veya sizin içinizdeki ne bileyim o beceriyi çıkartan şey karşıdaki rakibin yaptıklarıdır. Pek cümle biraz düşük oldu ama şuradan ifade vereyim ben. Terence Crawford bir şey konuştu. Bugüne kadar dedi benim en iyi halimi görmediniz. Benim en iyi halimi size gösterecek kişi Porter'dır dedi. Shawn Porter'la yapacağım dedi karşılaşmada gerçek Terence Crawford'ı göreceksiniz dedi. O nedenle ben şunu söylüyorum. Sizin yapabildiklerinizi karşıdaki insan belirliyor. O nedenle bu Anthony Joshua'nın kiloyla ilgili yakıt sorunu muydu? Yoksa Usyk'in aşırı derecede üstün ve hızlı olması mıydı? Bunları sabahtan akşama kadar konuşur, akşamdan sabaha kadar konuşabiliriz değerli arkadaşlar. Ee, John Fury pasif bir şekilde savaşarak kaybetmektense kalkanının arkasında dışarı çıkmayı e, tercih edeceğini söylüyor. Ancak Joshua Alexander'ı çıkartmak için ileri doğru başını indirmiş olsaydı bunun işe yarayacağını da sanmıyorum dedi haberde. Joshua Usyk'i yakalamak için çok aşırı e, yavaştı ve bu durum rövanşta yine değişmeyecek dedi. Yapılan haberleri kısaca derledim arkadaşlar. E, kendi ilavelerim de var. Haberler bu yönde. Ben videonun başından da söylediğim gibi Anthony Joshua'yı bir kere böyle bir karşılaşmayı seçtiği için bir kere hepimizin tebrik etmesi gerekiyor. Çok riskli bir e, karşılaşmaydı. Ben daha önceki fikrimi söyledim. Sayıyla alacak dedim ama bu kadar bariz e, tek taraflı bir karşılaşma olacağını hiç umut etmedim. Bunların hepsi oyun planıyla ilgilidir. Teknikle, stille ilgilidir arkadaşlar. İşte bunların ben çok iyi algılanmasını istiyorum. Arkadaşlar e, yine Tyson Fury'den yine çok önemli bir açıklama var. Aklın yolu bir. Bütün önemli isimler benim ta maçın başından söylediğim gibi Derek Chisora'nın bir tık üstünü yapmaya çalışacak dedim Anthony Joshua. Yapabilir mi? Yapabilirdi. Ama onu seçmedi. İlk onuncu saniyede aldığı Alexander Usyk'ten o sol direk Anthony Joshua'nın kimyasını bozdu. Korkarak dövüştü. Bunu kim söyledi? Ben söylemiyorum. George Foreman söyledi. Benliğini kaybetmiş gibiydi dedi. Korkarak dövüştü dedi. Kendine gel, sen koca bir adamsın dedi. Onunla ilgili de paylaşacağım arkadaşlar. O nedenle e, şunun net anlaşılmasını istiyorum. Hiçbirisine benim herhangi bir e, nefretim, kinim yoktur. Bunu bir kere daha söylemek istiyorum. Ben sadece bu adamları bir rol model olarak algılıyorum ve biz bunları yapmayacağız, bu tür hataları. Bunlar yapılmasın. Bunlar çok önemli şeylerdir. Ben o nedenle e, bunları anlatmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.